Korkmanıza neden olabilecek ilginç bilgiler. Son soruyu cevaplayabileceğinizi pek düşünmüyorum. En iyi arkadaşınız, aşağıdaki yeşil ikona tıkladığınızda ve daha fazla seçeneğini seçtiğinizde karşınıza çıkan ilk kişidir. İşte en iyi arkadaşınız burada olacak. Ağzınızda dünya nüfusundan daha fazla bakteri bulunmaktadır. Her on kişiden birinin aynı cep telefonuyla dolaştığını biliyor muydunuz? Cebinizde hangi cep telefonunu kullandığınızı yorum olarak belirtin ve aynı telefonu kullanan kişi sayısını öğrenin. Bir insan ömrü boyunca yaklaşık olarak yirmi beş bin litre tükürük üretir. Köpekler sahiplerine her zaman aşıktır, ne olursa olsun. Neden çoğu insan sağ elini kullanırken sadece az bir kısmı sol elini kullanır? Birçoğumuz yeni bir renk hayal etmeyi denemiştir, ancak maalesef bu imkansızdır. En sık kullanılan yalan, doğruyu söylüyor.